Arkadaşlar merhaba. Yine bir medeni usul hukuku dersiyle birlikteyiz. Bir önceki dersimizde yargılamaya hakim olan ilkeleri işlemiştik. Bu dersimizde de bu ilkelerden geriye kalan kısmını ikinci bölüm olarak işleyeceğiz. Hatırlayacaksınız, bir önceki dersimizde ilk dört ilkeyi tasarruf, taraflarca getirilme, kendiliğinden araştırma ve taleple bağlılık ilkelerini incelemiştik. Bu dersimizde ise kalan on ilkeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Sayı olarak çokluğu sizi bir önceki dersimizde de ifade ettiğim gibi ürkütmesin. Çünkü arkadaşlar bunlar birbirleriyle bağlantısı olan, ilgisi bulunan ilkelerdir. Birini anladığınız zaman diğerini de anladığınızı fark edeceksiniz ve zaten birbirleriyle bağlantılarak anlatmaya devam edeceğiz. Lütfen e, bu dersi hassasiyetle dinlemeye ve dikkatle takip etmeye özen gösteriniz. Çünkü kurum sınavlarında hemen her yıl bir ya da iki soru bu konudan doğrudan ya da dolaylı olarak gelmektedir. Bu sebeple bu konunun anlaşılması gerek doğrudan bu konuyla ilgili çıkan soruların çözülmesi, gerek de dolaylı olarak ilgili bulunduğu soruların çözülmesi bakımından son derece önemli arkadaşlar. Dilerseniz beşinci sırada bulunan adil yargılanma hakkıyla başlayalım. Arkadaşlar, adil yargılanma hakkı H M K'da yargılamaya hakim olan ilkeler başlığı altında açıkça düzenlenmiş değildir. Ancak Anayasada ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde bu ilkeyi görüyoruz. Bu ilkenin gerektirdiği dört önemli husus vardır. Birincisi, yargılamayı yürütecek olan mahkemenin kanuni, bağımsız ve tarafsız bir mahkeme olması. Kanuni ifadesinden tabi hakim ilkesini ifade ediyoruz. Bu anlamda sadece kanun ile kurulmuş olması yetmez, uyuşmazlığın doğumundan önce kurulmuş olması gerekir. Yani kişiye ve olaya özel olarak kurulmamış olması gerekir. Bağımsız mahkeme kavramı, yasama ve yürütme organlarından bağımsız işleyen ayrı bir yargı organı manasına gelir. Tarafsızlık ise esasen hakimin tarafsızlığı manasına gelmekte olup, özellikle usul yasamızda hakimin yasaklı olduğu ya da reddini gerektiren sebepler başlığı altında bu konuda ayrı düzenlemeler yapıldığı malumunuzdur. Bir diğer gereklilik makul sürede yargılanma gerekliliğidir. Bu da dava konusunun niteliğine, tarafların üzerine düşen yükümlülükleri yerine getirip getirmediğine, özetle her somut olaya göre değişme durumu olan bir hususu ifade eder ve kesinleşmeye kadar geçen sürenin tamamını ifade eder arkadaşlar. Adil yargılanma hakkının özelliği şudur. Evet, temel ilkelerden bir ilkedir fakat kendisinden başka birçok ilkeye de temel teşkil eden adeta bir üst ilke niteliğindedir. Bir diğer gereklilik aleni yargılama ilkesidir. Buna alenilik ilkesi başlığı altında ileride tekrar bir başka ilke olarak değineceğiz. Bir sonraki gereklilik hakkaniyete uygun olarak yargılanma.
olarak ifade edilebilir. Bunun da iki gereği vardır. Birisi hukuki dinlenilme hakkı, diğeri de silahların eşitliği ilkesidir. Hukuki dinlenilme hakkını bağımsız bir ilke olarak bir sonraki başlık altında inceleyeceğiz arkadaşlar. Silahların eşitliği ilkesi ise taraflardan birinin diğerine göre daha dezavantajlı duruma getirilmemesi, eşit imkanlardan faydalandırılması manasına gelir. Şimdi dilerseniz hukuki dinlenilme hakkına geçelim. Adil yargılanma hakkının hakkaniyete uygun yargılanmayı da gerektirdiği, hakkaniyete uygun yargılamanın da iki unsuru olduğu, silahların eşitliği ve hukuki dinlenilme hakkı olduğunu az önce ifade ettik. İşte hukuki dinlenilme hakkı H M K'da ayrı bir ilke olarak yirmi yedinci maddede düzenlenmiştir arkadaşlar. Bu ilke son derece önemlidir. Çünkü birden fazla soruda bu ilkeden ve bu ilkenin özelliklerinden bahsedildiğini görüyoruz. Bu ilke gereğince davanın tarafları, fer'i müdahiller ve yargılamanın diğer ilgilileri dört temel hakka sahiptir arkadaşlar. Bunlardan birincisi dava konusu hakkında bilgi sahibi olma hakkıdır. Bu hak çerçevesinde kişiler kendileri hakkında açılmış davalardan, kendilerine karşı yöneltilen taleplerden, dava dosyasına giren ve çıkan belgelerden tebligat yoluyla bilgilendirilme hakkına sahiptir. Keza aynı şekilde duruşmadan haberdar edilerek duruşmaya davet edilme hakkına sahiptir arkadaşlar. Haberdar edildiler. Duruşma başladı. Bu duruşmada açıklama yapma ve iddialarını ya da savunma mekanizmalarını ispat vasıtalarıyla ortaya koyma hakkına sahip. Buna açıklama ve ispat hakkı denir. İleride göreceğiz. Bu hak da mutlak değildir. Belli bir usul kesidi çerçevesinde ileri sürülebilir. Buna teksif ilkesi denir. İleride bunu anlatacağız. Açıklamalarını yaptılar. Fakat mahkeme bu açıklamaları dikkate almazsa hukuki dinlenilme hakkının varlığından söz edilemez. Sadece şeklen varlığından söz edilebilir. Öyleyse mahkemenin söz konusu açıklamaları dikkate alması gerekir. Dikkate almak demek her defasında kabul etmek ya da onaylamak anlamına gelmez. Bu açıklamayı görmezden gelmemesi, reddedecekse bile bunun gerekçesini ortaya koyması manasına gelir. Öyleyse buradan bir sonraki gerekliliğe, yani somut ve gerekçeli olarak karar alma gerekliliğine ulaşmış bulunuyoruz. Bu anlamda mahkemelerin her türlü kararları somut ve gerekçeli olmak durumundadır. Bu karar sadece nihai kararı ifade etmekle kalmayıp aynı zamanda ara kararlar hakkında da geçerlidir. Ve yine sadece ilk derece mahkemeleri değil, her derecedeki yargılama mercileri hakkında söz konusu gereklilik geçerliliğini aynen korumaktadır.